Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Alper. Bugün ne yapacağız? Bugün Agar oynayacağız. Yeni sürümü var. Yeni sürümü çıkmış. Yanında da kardeşim var.
Adamla takımdık, adamı kaybettik.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Hemen biliyoruz.
Ya bu siyah yerlerin ayarlardan yapabiliyorsunuz. Hemen de büyüyorsunuz.
Ben on altıncıyım, beni görebiliyor musun?
İkon gözükmüyor ki. Beş gözüküyor. Hadi. Yuhu.
Bana baksana abi. Ben on altıncıyım.
Adam bize bile bile yem oluyor.
Aha bu
Anlamadım.
Ben diyorum adama.
Adama bak.
Adama yan veriyorum, bana vermiyor. Bana da ver.
Hadi bebeğim. Şimdi şuraya fe böyle tak diye bölünsem olur mu? Ki.
Adama ses veriyor. yirmi üçüncü oldum.
Uf.
Oo, adam bana bayağı bir verdi. Teşekkürler. Verdim. on altıncıyım ben yine.
on dört.
Baksana adam bana veriyor, ben hiç ona vermedim. on dördüncüyüm ben de. Beni görebiliyor musun? Şeydi.
Gözükmüyor.
Bana ver abi. Beni yeme.
Hayır. Hayır.
Adam beni yedi.
Ne olur.
Ya adam beni yedi. O kadar da büyümüş. Dur yeneyim de T M.
Geç kaldın dost. Hayır. Ah, ah. Ya bu ne? Öldük.
Ne yukarı çıkmıyor?
Ya bu ne ya?
Ben T M.
Şimdi agar yok. Şöyle. Şimdi özenti olmasın. Burak abim. Yok. Yok. Ne yapsak? Agar tube.
Uf, şarjı kaç?
Ben bu oyunu ilk oynadığımda şöyle sallamıştım kelimeler. Sir yazmıştım. Şöyle bir skin çıktı. Sonra internetten böyle baktım, bir sürü skin varmış.
Tamam takılmadan şu maviyle takılmadım.
Tiger.
Tamam. Tamam.
Kimse sana canım cicim balım demesin.
Hmm.
Oh baby uh. Gel bebeğim bana doğru. Şöyle bir birinci sıraya gireyim. Giremedim ki.
Bugün girmiştim hatırlıyor musun?
Girdin mi?
Aha, bir gün ama. Bir gün. Ben bir sürü girdim.
Lan oğlum. <laughs> Oo.
Oo burada bir sürü yer var. Gel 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 gel. Oo.
Şimdi hissediyorum. Bu oyunu kazanmamız lazım.
Kaç, kaç dakika oldu?
Zaten kazanamıyoruz. Kazanamıyorum.
Kaç dakika oldu?
Git sus. Bakarım birazdan. Çok önemliyim. Çok önemli bir insan.
Bu bende korkutucu.
Abi kardeş.
Gel. Oo. Ben kaçıncıyım? Ben otuz dördüncüyüm. Ama bu, baksana gözükmüyor mu?
Hmm, W W. Ya hay.
Ya W W.
Ben için yapmıyorum. Ben kaçıncıyım? yirmi altıncıyım. Buradan uzaklaşın adam.
Ne demez.
Abi hani şu altta yazıyor ya sayı. Hani yüz altmış iki mesela sende yüz altmış iki yazıyor altta. O ne ki?
Nasıl?
Hani altta iki yüz şu şu.
O puanımız.
Altta yazıyor da sayı.
Oha, puan düşüyor.
Bende iki yüz otuz yedi. Düşmüyor, yükseliyor bende. <laughs> Bayağı bir yükseldi bende.
<gasps> Space'i bir koymuşum.
iki yüz elli.
Dur dur. Gel sana bir takım alak.
Ama ben buna takım oldum.
Takım alak dedim.
Edemedim.
Onları kalma.
Ama ben takım oldum bu adamla. Bak bana space'leri veriyor.
Ama bu aşağıdakilerini. Evet.
Ver lan bana.
Öf.
Bana ver.
Eskiden onla başlıyorduk. Şimdi yirmi ile başlıyoruz.
Ver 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 ver.
İleride bin ile başlayacağız.
Oo abi bak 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 bak.
üç bin ile bir.
Bu adamla takım mı? Ya da neyse.
Bu ne ya?
İngilizce takımım galiba. Lan beni yeme. Oha. Ben sana vereceğim dur dur.
Oğlum burada bir şeyler oluyor ama.
Biz ikimiz takımız. Oha.
Patla.
Bunlar benimdir oğlum.
Patla. Aa.
Abi adamla biz takım olduk, bana baksana bir. Ben biliyorum dururken. Ben
Yeah.
Türk.
Yuhur.
Lan adam Türkiye. Ha, Türkiye'ymiş.
Adam kapış yapıyor.
Ben de ona verdim.
Ya arada kaldım. <laughs>
Bana ver.
Adamın,
Gel hele gel gel. Gel hele sen.
adamın peşinden.
Sen ne ayaksın oğlum? Sen hayırdır? Nasıl?
Aman. Bakalım.
Amaç ne diyorsanız amaç şu önümdekine space'i koyacaktım.
Abi biz peş peşe gidiyor. Hayır o benim. Hayır. O sonunda.
Anam.
Allah. Yediler. Ya şey mi yediler? Beş veren.
Şeyimi yediler evet.
Tabii tabii. E, e, takım olduğum kişiyi <laughs> yediler. Oo, herkes peşinde oldu. O adam olsaydı şimdi.
Gel. Gel. Gel.
Benim yüz liram var.
Git.
O kadar büyüdüm, yüz lira mı veriyorsunuz Allah? Beşinci sıraya geldim. Nasıl da kandın abi. Ya oyun dondu. Oh sonunda.
Hadi. Ne olur bana gel. Ah. Ah.
Ben biraz büyüyeyim.
Sonunda bebek.
Ben biraz büyüyeyim. Adamlarla takım olur.
İlk oradan çıkmış.
Yem verin bana. Tamam. Aha bak tamam. Tamam. Sen bana yem ver ben sana. Adam yedi ya adam. Ya dedim. Yedi ama. Şarjın kaç? otuz.
Geç uğraşamam.
Nasıl ya? Bir çekeceğim işte. Tabii sen şarjda oynuyorsun.
kırk beş.
Oha ben oynasaydım.
Şarj mı dayanıyor?
Dayanıyor tabii ki de. Ben markete girdim. Ama bir liram var, bir şey alamam. Bu oyunda market falan da oluyor. Çok büyüyünce mesela para, para yanda para var. Çok büyüyünce işte para geliyor oraya. Bunu so markete girip adam şey bir şeyler alabiliyorsunuz.
Dur şunu space atacağım.
Ya.
Git ya. Üf, bu ne?
Yok ya ben bu siyah oynamayacağım ka.
Leo.
Ne oluyor da boş ver oynayayım.
Evet. Evet bebeğim.
Yıldız ne yapıyor ki abi bu yıldız? Tam tuvaletim geldi. Aa, tam tuvalete
Ay ne kadar mal.
Ben mi?
Sana demiyorum.
Ben tuvalete gideceğim.
Bu ne yapıyor çok merak ediyorum. Puanımız düşüyor. O puan mı ben de anlamadım açıkçası. Koyduk space'i. Yanıncı. Lan keşke space atmaya. İçimde bir his var. İçimde bir, bir his var demiştim lo. Demiştim. Oğlum. Ee, şimdi bir shop'a gidelim merak etmiyorum. Ee, arkadaşlar kaç dakika olmuş? on yedi. Ee, bir kez daha oynayalım. Son bir kez. Sonra da şey yaparız. Uhu. Eğleniyoruz bebek. Eğleniyoruz. Yani şimdiden görüşürüz ses gelirse. Uhu. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.